Gel şöyle oturalım. Ben Fırat'ın yanına uğrayıp geleceğim. Geçerken de sipariş veririm, tamam mı?
Çabuk gel ama.
Gelmez miyim hiç?
Vay vay vay. Bu Şadoğlu kızları da pek bir güzel maşallah. Artık tanışmanın vakti gelmiştir Reyhan. Müsaade var mı?
Kimsin sen, ne yapıyorsun?
Ha sen tedirgin oldun. Haklısın tabii. Buralarda laf söz olur. Harun ben. Şu sıralar lakabım Yaren'in sözlüsü.
Yaren'in sözlüsü mü?
Evet. Niye bu kadar şaşırdın ki?
Ha, benim haberim yoktu sözlendiğinden. Hayırlı olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim. Yaren de değişik bir kız. Maşallah Şadoğulları da pek bir renkli. İlginç bir iletişimimiz olacağını düşünüyorum. <laughs> Ablamlar da biraz gelenekseldir. Yaren'i görmen lazımdı. Bildiğin kızı mobil kuyumcuya çevirdiler. Gerçi onun o hali de güzeldi ama. Gördüğüm kadarıyla bu Şadoğlu kızları da pek bir güzelmiş maşallah.
Ya sen hayırdır kardeş? Kalk!
Miran ne yapıyorsun? Harun Yaren'in sözlüsüymüş.
Ah be bacanak. Bu ne hal ya? Ayaklı trafo gibisin. Bir sakin ol ya. Senin bak çıplak ayak en az bir saat toprağa basman gerekiyor. Yani topraklama derler buna. Hani elektrik kaçağını falan önler bilirsin. <laughs> Gel otur şöyle bir kahve söyleyeyim sana.
Gel. Gel bir kahve içelim. Otur lütfen. Miran lütfen.
Ya bacanak büyük bir felaket atlattınız. Yangınlar filan. Vallahi verilmiş sadakanız varmış. Çok geçmiş olsun. Handan anneciğimle Cihan babam da çok üzüldüler.
Ya vallahi seni gören de kırk yıldır ailenin içindesin zannedecek ha. Ha ben anlamadım seni niye bu kadar ilgilendiriyor ki? Sana ne?
Ha sen kıskandın beni papucun dama atılacak diye. <laughs>
Oğlum bak. Lan sen piyangoda mı çıktın he? Senin yüzünden zaten ateşim yükseldi inmiyor. Saçmalamayı kes, böyle abuk subuk hareketler yapma. Benim topraklamam senin bildiğine benzemez, o toprağın altına gömerim seni.
Miran.
Ney Miran? İşte oturdum kahvemi içiyorum.
Anlaşılan seninle iletişim kurmamız biraz zor olacak. Ama zaman her şeyin ilacıdır derler.
Ya hadi kalk kardeşim. Mümkün olduğunca biz seninle görüşmeyelim, tamam mı? Böyle hısım akraba falan da değiliz. Yanlış anlaşılma olmasın, hadi. Ya hadi.
Anladım. Sen bugün gününde değilsin. Yangınlar filan. Ha bir de retro gerilemesi var diyorlar. Bak bu da çok önemli. Aman dikkat etmek lazım. Oldu. Peki başka zaman tekrar yeniden tanışırız. Tanıştığıma çok memnun oldum Reyhan. Tekrar görüşürüz.
Ben de çok memnun oldum. Ne yaptığını sanıyorsun sen Miran?
Ne yapıyorum Reyhan ben?
Neydi o gelişin öyle anlamadan dinlemeden etrafa öfke saçıyorsun?
Ben onu görünce ne olduğunu anladım, sen merak etme.
Yanlış anlamışsın ama. Çocukcağız Yaren'in sözlüsüymüş.
Çocukcağız. Ya sözlüsüyse sözlüsü. Her sözünü veren sözünü tutuyor mu yani? Görmedin mi bu yılışık hallerini?
Ya sözden bahsediyordu. Ailesini anlatıyordu çocukcağız. Hem sen yanında gördüğün herkese böyle saldıracak mısın?
Evet.
İşte matah bir şey yapmış gibi gülüyor ya. Böyle yaptığın kıskançlıkları sempatik geliyor sanıyorsan yanılıyorsun Miran. Çünkü gelmiyor.
Reyhan nereye şimdi?
Eve gideceğim ben, yapmayacağım kahvaltı falan.
Ya saçmalama. Bir delinin yüzünden kavga mı edeceğiz? Hadi otur şuraya.
Ben değil ama sen elinden gelse kendi gölgenle bile kavga edeceksin.
Vallahi gölgem sana düşerse onunla da ederim.
Pes.
Pes mes yok. Ben pes etmem Reyhan Hanım.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.